Kaza gece yarısı Aksaray-Konya Karayolu 33. kilometresinde meydana geldi. Aksaray'dan Konya istikametine seyreden Ahmet Sami C idaresindeki süt tankeri karayolunda bulunan şeker fabrikasına pancar taşıyan İsmail B yönetimindeki pancar yüklü tırla çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle tırın pancar yüklü römorku devrilirken süt tankeri de yola devrildi. Kazada her iki aracın da sürücüleri yaralandı. Kazayı gören diğer sürücüler durumu hemen 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin de müdahale ettiği kazada yolun trafiğe kapanması nedeniyle karayolunda uzun kuyruklar oluştu. Yaralı sürücüler olay yerine gelen acil yardım ekiplerince Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Hastanede tedavi altına alınan yaralı sürücülerin sağlık durumlarının ciddiyetini koruduğu öğrenilirken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.